El Salvadorlu iş insanları, El Salvador ve Çin'in üzerinde çalıştığı serbest ticaret anlaşmasının Çin ile kahve ticaretinde daha fazla fırsat yaratmasını bekliyor. Kahve üreticisi Giancarlo Rusconi, "Kahve üretimi dev bir pazar.
Un mercado gigantesco.
El Salvadorlu kahve üreticilerinin bu fırsata sahip olmasının ve Çin gibi bir dünya gücüyle özgürce ticaret yapabilmesinin büyük bir fırsat olacağına inanıyorum."
Para mí creo que sería una gran oportunidad para el caficultor salvadoreño tener esa oportunidad y tener esa vía libre para poder comercializar con una potencia mundial como lo que es China.
İşletme danışmanı Hugo Hernandez, "Çin ile serbest ticaret anlaşması bizim için bir takım fırsatlar yaratacak ve anlaşma sağlandığı takdirde umarım yakında olur, pazarın daha da açılmasına yardımcı olacak.
Nos abre, digamos, una gama de oportunidades que si se logra concretar, digamos, pronto un TLC con China, pues esto va a generar, digamos, mayor apertura de mercado.
Anlaşma sadece ticaret için değil, aynı zamanda yatırım, destek ve daha fazla işbirliği için de olanaklar yaratacak. Teknolojik işbirliği ve finansal işbirliği ise burada devreye giriyor." El Salvador'da yüksek rakımlardaki zengin volkanik topraklarda yüksek kaliteli kahve çekirdekleri üretiliyor.
Al haber un tratado de libre comercio con China, también se abren las
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri San Salvador'dan bildiriyor.
Posibilidades no solo en el tema comercial, sino que en el tema de inversión, ¿verdad? Y también en el apoyo, digamos, de mayor cooperación, y ahí entra la cooperación tecnológica, cooperación financiera puede ser, ¿verdad? Etcétera.